Yeni bir şeyler söyle bana ne olur, yeni bir şeyler. Kurşun aktı kulaklarım hep aynı sözleri, aynı sesleri duymaktan. Belirsizlik güzeldir de örneğin, kesinlik çirkin. Sessizlik sesten her zaman iyidir. Düş gücü iç zenginliği verir insana. Dünyanın usul usul ağaran o puslu sabahları ve günün turuncu tülleriyle örtünen dingin akşamları bu yüzden etkiler bizi, duygulandırır de. Anlık izlenimler sürekli görünümlerden her zaman daha güçlü, kalıcı ömürlüdür. Alışkanlıklar öldürür güzelliğimizi, bizi değişmek çirkinleştirir de. Dünya bir testidir de ömür hanım, bir ömür su. Sızar iğne ucu gözeneklerinden zamanın. Bir içim serinlik, bir yudum mutluluk için. Ve bir gün ölümün balkonundan dökülür yaprağa el içi kadar bir su. Yerde birkaç damla nem, bir avuç ıslaklık. Ölümü bilerek nasıl yaşar insan? Geride dünyanın kalacağını bilerek nasıl ölür? Bilmek bütün acıların anasıdır de. Sars aklımın cılız ayaklarını, kuşat beni. Değişik şeyler söyle ne olur. Yeni bir şeyler söyle. Yıldım ömrümün kalıplarından. Beni duy ve anla.